Kadir Kadir olalı böyle sofra görmedi. Ya İpek, keki de getir. Ya gönlü olur garibimin. Mustafa, Mustafa sen de öbür süsleri getir yavrum. Getir, zengin olsun, böyle güzel güzel olsun. Hadi.
Ya babaanne, dayım hastaneden geliyor. Ağır gelir, bu kadar şey yiyemez ki.
Yer, yer, yer.
Ay ben de rejimdeyim Allah ama. Ya bak anne ne diyeceğim, bu şimdi böyle Kadir abi gelince çok fazla şey yiyemeyecekse bir süre sonra. Ay anne toparlanamazsa biz gezmelere gidemezsek ya.
Bana bak.
Hı.
Geçenlerde o yengen ağzını burnunu kıvırarak sizin bu gezmelerinize bir ton laf etti. Siz yoksa o arsız meleği mi gördünüz?
Anne ne meleği ya, Allah aşkına ne meleği ya? Ortada melek mi kalmış? Kaç sene geçmiş üzerinden ya.
Bak şimdi onlar hastanedeler. Gelince o yengen yani böyle vır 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 konuşmaya başlarsa kabak senin başına patlar. Abin de böyle duyarsa bunu tepesi atar. Sen o gezmelere gidemezsin artık. Bil bunu, tamam.
Anne. Anne ne olur benim gezmelerime dokunmayın. Vallahi bak bu tedavi sürecinin bir parçası anneciğim, ne olur kurban olayım. Allah'ım ne melekmiş ya, ne melekmiş. Kendi gelmeden ortalığı karıştırdı ya.
Sus! Duyacaklar, sus.
Ya, ortalık çok güzel. Vah, gel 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 gel. Arkadaşlar karşınızda Kadirmen. Oğlum sen var ya sen hem kendi canını kurtardın hem de hanımefendinin canını kurtardın. Ulan oğlum kahramansın lan artık.
Kahraman dayım benim be.
Kadir abi çok geçmiş olsun. Çok korkuttun bizi. De.
Mesut da çok geçmiş olsun diyor.
Aa, çok mesut oldum. 14 ayar olduğumu söyle bu aralar.
Ay verilmiş sadakan varmış Kadir'cim ya. Çok geçmiş olsun. Çok şükür, çok şükür.
Sağ olun Fatma teyze, o sizin sadakanız.
Kadir bak sofraya. Senin sevdiğin kısırdan, kekten yersin biraz ha?
Wow.
Dayı bak sana yaptık.
Oo, çok güzelmiş. Ben biraz odama çekilebilir miyim? Filmlerdeki gibi.
Dayım ilk defa balonlara sevinmedi.
Travma geçirdi adam tabii. İki balon gördü diye sevinecek değil ya.
Ha yenge ya. Sen hiç yorulma. Ben hallederim. Siz zaten kaç gündür hastanede yat kalk, hastanede yat kalk. Canınız çıktı iyice. Sen ne yapıyor musun? Git böyle ayaklarını uzat salona. Oh mis. Buralar bende.
Ben çay istemiyorum Nimet. Sen benim ne istediğimi çok iyi biliyorsun.
Kek? Le börek ister misin?
Bana bak Nimet. Sen bunca zamandır gezmeye götürüyorum diye o garibimi alıp da o uğursuz kadınla buluşmaya götürüyorsan eğer. Vay.
Ben de babama tabak hazırlayayım.
Bak şu kızın yüzüne bakıp da yalan söylüyorsan ahiretini yakarsın Nimet. Kadir'i o iblisle buluşturuyorsan eğer.
Yok diyorum ya. Vallahi billahi yok diyorum ya. Neyine inanmıyorsunuz siz ya? Ya ben büyük yemin ediyorum. Zeynep'e de söyledim. Ya o tutturdu, gördüm de gördüm, gördüm de gördüm diyor. Ben bir şey yapmadım. Belli ki uzaktan birini görmüş, o sanmış. Bu kadar.
Zeynep sen de bir şey desene kızım.
Demiyorum hala. Tamam mı? O konu da babamın gördüm dediği kadın da beni hiç ilgilendirmiyor.
Bak duydun değil mi? Kendi öz kızı şeytan görsün o kadının yüzünü diyor. Bizim bu dünyada ne düşmanımız ne kanlımız. Bir tek meselemiz var Nimet. O da o zarar ziyan kadın. Ona göre Nimet. Ona göre.
Yalnız ne melekmiş arkadaş ya.
Ben de seni özledim. Ben yokken minik minik yavruların olmuş senin. Seni gidi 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 seni hınzır. Ben döndüm kurtuldum ben ama biliyor musun Sitare çiçeği? Çok üzgünüm ama çok üzgünüm gezen adam. Gezen adam kaldı orada dumanların içinde biliyor musun? Ben uyurken, ben rüya görürken o gitmiş, annemin yanına gitmiş. Ben bir de bir rüya gördüm. Bir rüyada ben normal bir adamdım biliyor musun? Ne kadar güzel bir şeymiş normal olmak var ya. Var ya çok dost normaldim var ya öyle öyle güzel bir şeydi ki. Bir de meleği gördüm meleği. Aynen gezmede gördüğüm gibiydi biliyor musun Sitare çiçeği. Bir de ben var ya nasıldım biliyor musun? Normal adamdım ya böyle. Bak Kadir abi, Kadir abi tanıştırayım. Sitare çiçeği Kadir abi, Kadir abi Sitare çiçeği. Türkan abla da orada. Cüneyt Arkın gibi olmuştum ben böyle. Melek o kadar güzeldi ki ya. Ne kadar güzel, ne kadar güzel bir çiçeksin sen. Çok güzel. Çiçeklerle konuştukça güzelleşiyorlarmış, öyle diyorlar.
Sana tabak getirdim babacığım.
Zeyno, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey ben buldum. Kendi kendime bulabildim yani. Aslında ben normal olsaydım var ya, normal bir adam olabilseydim ben. Var ya, annen bizi bırakıp kaçıp gitmezdi biliyor musun? Gerçekten. Vallahi bak Kur'an çarpsın, ekmek çarpsın.